Sayın Rektörümüzle beraber dedik ki Akdeniz Üniversitesi'nde bir otopark sorunu var dediler. Dedim ki derhal. Bugün işte bu anlamlı ve önemli temel atma töreninde bir aradayız.
Projemiz tamamlanmış olduğu zaman Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde otopark sorunu tamamıyla çözülmüş olacak. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in temel atma törenine katılarak startını vermiş olduğu bu inşaat çok kısa bir sürede bu aşamaya geldi. Buranın kaba inşaatlarını, yani betonarme imalatlarını biz yapacağız ve daha sonraki ince işleri de Akdeniz Üniversitesi tamamlayacak. Buraya polikliniklere gelip de randevusu olan vatandaşların 1,5 saat, yani 90 dakika boyunca da ücretsiz bu otoparktan yararlanabilecekler. Bu kaba inşaatların tamamlanması ile yaklaşık 80 milyon gibi bir maliyetle bu projeyi tamamlamış olacağız. Şu an temellerimiz bitmek üzere. Çok hızlı gidiyor. Özellikle başkanımızın göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı burada inşaatları hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Bu projemiz 13.200 metrekarelik bir alan üzerine oturuyor ve toplamda 54.000 metrekarelik bir kapalı otopark inşaatı olarak devam ediyor. Bu projemiz tamamlandığı zaman çok amaçlı olarak kullanılacaktır. Yani aynı zamanda bu alan afet anlarında afet toplanma alanı olarak değerlendirilecektir.
Antalya için çalışıyoruz.